Herkese merhaba, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaç aydır artık ben bilmiyorum. Ben koyarım editte. YouTube Life oynamıyoruz. Şimdi dedik ben Rabbit çektim. Ben bayağı oynamıştım bak. Ben on Q E falan olmuştum. En son şeyi açmıştım. Şunu da aldım. Hoverboard. En son yok, bir dakika. Bakın şöyle göstereyim. Bakın daha almadık gözüküyor da. Bekleyin. Bunu almıştım. Bakın bunu almıştım. on yani on Q E olmuştum en son. Şu an bir Q E abonem var ama şu çocuk nasıl birinci onu anlamadım. Bir de niye benim telefonum yok onu da anlamadım. Neyse boş verin. Hadi bakalım başlayalım. Stüdyomuz falan hepsi açık. Ve ilk her şeyin başlangıcı olduğu evde başlıyoruz. Şu an ilk bölüm. Normalde bir milyon abone falan olmuştuk ama bu ilk bölüm şu an. İlk bölüm bu. Oyunu falan biliyoruz zaten. Yayın açalım bir. Yayında deli gibi para var. Selamlar. Yayın severler. Sıfır dolar bağış geldi. Abi şaka mısın? Sıfır dolar niye bağış attın? Lan. Sıfır dolar bağış geliyor. Oğlum ne oldu oyuna? Yav. İlla video çekeceğiz yani arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ha, ses duyamıyorsunuz şu an. Bu arada. Hashtag YouTube. Bundan zevk aldım. Sen benim favori... Ha kardeşim. Komik değil. Üh komik değil. Hadi yallah. Her şeyin başlangıcı olan videoyla başladık. Niye benim bir Q E abonem kaldı? Bir de niye sunucu birincisi değilim hala anlamadım. Yani bir Q E abonem var arkadaşlar ama sunucu birincisi değilim. Adam Q A abonede. Q A bir alt, Q E bir üst. Neyse hadi. Bir şey olmaz.
Oy doksan dokuz nokta yedi. Hayır ya, otuz iki ne abi ya. Paylaş dedim. O kadar kalitesiz ki bak bak. Dur ben bir şey yükleyeyim ya. İnşa da vardır yani. O kadar da değil. İnşa da vardır. Heh, tamam. Router, Wi-Fi router dedim. altıdan iki tane koyalım. Hatta evet altıdan iki tane koyalım. Abi şöyle gel. Koy iki tane. Ben ha. Şu an siz paramı tam net göremiyorsunuz. yüz bir aboneyim. Ha. Şöyle koydum. altı yüz iki dolar para geldi. Çok az. Tabii. Çanta dedim. Ee, bu arada, bu arada size bir şey göstereceğim. Şuna bakın. Bakın V R. En pahalı V R bu bu arada. yüz Q E. Ay Q A pardon pardon pardon. Şuraya da V R'ımızı koyalım. Hı. Nerede bunun başı? Arkadaşlar V R'dan düşünemeyeceğiniz kadar para geliyor. Yemin ederim. Aa, para pardon. Abone geliyor. Gelin bir. Aa, tabii. Öyle koyarlar mı? beş yüz bin lira böyle. Bekleyin ben stüdyoya gidelim. Gelin arkadaşlar biz stüdyoya gidelim. Ha, ha, bakın. Dedin ki, dediyorsun, şu an diyorsunuz ki o kadar diyorsunuz paran oldu. Hangi evdeydin diyorsunuzdur. Gelin bakalım. Hoş geldiniz Eray Bulut Bey. Evlerimize bir göz atın. Bakın. Bekleyin. on gün sonra güncelleme gelecek bu arada. Bekleyin bir saniye kalsın biraz. Bakın bunu aldık zaten. Bunu da aldık biliyorsunuz. Yok. Bunu aldım. Bu yatı aldım. Bekleyin. Bu villayı yemin ederim almadım. Bu bölümümüzde alacağız. Uçağı aldım. Harbiden uçağı aldım bakın. Paraya bakın. Uçağı aldım ve ve bekliyoruz. Bekliyoruz şu an. Kasıyor oyun. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Oyun biraz daha kassın. Oyun kasıyor biraz. Ve bu evi aldım. Bu ev o kadar büyük ki. Ev yerde arkadaşlar. Ev yerde. Neyse kral. Sıkıntı yok.
Akıyorsun eleydi malum, bir kere de gül ya, ölüme de kalım. Gidelim bir reis, bir gidelim. Abone alalım, abonemiz bayağı az. Çöpten mi alıyoruz oğlum bunları? Gel gel gel. Stüdyonun içi böyle. Bakın. Hazır mısınız? Açıyorum. Açtım. Stüdyo böyle arkadaşlar. otuz dört bin abone. Bakın. kırk altı bin abone oğlum. En üst seviyeye gelmiş bu abi. Ver abi bir tane daha. yüz bin abone. Uhu! İlk bölümden yüz bin abone. Çok güzel arkadaşlar. İlk bölümden yüz bin abone olduk. Şunu açıyorum bakın. Bekleyin. Şu an kulaklık açık. Şu kulaklık takma yerime koyayım kulaklığımı. Bakın şurada kulaklık. Gelmiyor tabii kameraya. Neyse beyler. üç yüz bin. Oha bekle abi dur. Bakın ben buna buradan önceden bir kargo sipariş etmiştim. Var ya neyim be oğlum. Lan <laughs> Nokia'yı aldık. Nokia'mızı yine aldık. E- eksik etmedik. Aa bak şimdi yüz abone geldi. yüz geldi. Şöyle bir, hazır mısınız? Paraya iyi bakın. Şu an altı yüz iki dolar. Şu an beş yedi milyon mu ne? Şu an zenginiz aga. Oyundaki sisteme göre zenginiz. Uuu, uuu, uuu. Oba girdik stüdyomuza. bir milyon abone mi? Kral sen hızlı kasmıyor musun ya? Baksanıza şunu bir. Şakomi. Birazdan on milyon abone olacağız ilk bölümden. Ben kayıt dışı oynarım da böyle fazla oynarım. Harbiden fazla oynarım. Kendi evime götüreceğim ya. Bak. Oba. Heh. Işıkla kendi evime girmeyeyim. yedi milyon para geldi. Hadi kral. Şu an yedi milyon param var. kırk iki milyon ne? Oho reis biz parayı kırdık. Kırdık. Kalbimi kırıl Kalbim kırıldığı gibi para da kırılıyor bak. İnşallah telif yemem ya.
Telif yersen büyük nane yeriz bu arada. Hayatımda hiç YouTube'dan o telif yemedim. Ya yedim de PES'ten yedim telif. PES'e YouTube deli yani. PES düşmanı galiba YouTube'un. Abi PES'e niye tel şey atıyorsun ya? Ya abi PES'e telif atma. PES lan. Bir dakika, yaptık mı lan? PES'e telif atma atma. PES ne? Ona sinir oldum ya bayağı be. Ve on milyon abone ikinci bölüm. Birinci bölümdeyiz daha. Arkadaşlar Rabbit çekin oyunda. Ve yüz milyon abone. Hey! Arda arda alıyoruz ödüllerin hepsini. iki yüz milyon abone daha geldi. Abla sen de ver. Ve beş yüz milyon abone. Oğlum ne oluyor lan? Hazır mısınız? bir milyon abone olacağız. Hazır mısınız? Ve bir milyon abone. Milyar. Eray Bulut dokuz. bir milyar abone. bir milyar. bir. bir. Bakalım buradan ne çıkmış en son? Oo. Ha ne diyorsun? Oha beyler bir şey diyeyim mi? Biz bayağı bir iyiyiz. Ben bir gideyim. Ev mi alalım? Bence ilk ev alayım bir beş milyona. Bakın diğer evi de görün. Ben size göstermedim diye hatırlıyorum diğer evi. Asıl görmeniz gereken ev. Bakın yat. Ee, şu şurası bir milyar, bir milyarlık. O işte. Alıyorum. Aldım. Beyler yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk bölümden yeni ev aldık. beş milyon. beş milyon var ya bayağı büyük bir para normalde oyunda. Hiç on milyar aboneye geçmeyenler için. Bayağı büyük bir para yemin ederim. Bak şu an oyundaki en güçlü telefonlardan birindeyim. Bir gidelim bir de şey alalım arkadaşlar. Bilgisayar alalım tabii. Yani biz dandik almıyoruz kardeşim. Biz dandik almıyoruz. Dandik almıyoruz biz. Dandik almıyoruz. iki milyonluk mu alalım? iki milyonluk alalım. iki milyon. Satın aldık.
P C kasa aldık iki milyona. Ona bir milyon sekiz yüze bilgisayar alalım. Monitör. Ee, sonradan karşım şöyle bir eklentim. Mouse alalım. Ay klavye, keyboard. Karşım. Zengin. Anamız zengin. Zengin karşım. Zengin. Zengin. Baba parası mı lan bunlar? Evet. Baba parası da olur kardeşim. Bak ben hangisini almıştım? Ben en son buraya gelmiştim. Bu arada harbiden diyorum. Oraya geldim. Nereden alıyorum lan ben? Ha. dokuz milyona da şunu alayım kardeşim. Bir de on bir milyona da şunu alalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Videoya gidelim. Video çekelim. Hadi. E, yeni al lan. Lan ne oluyor ha? Oğlum ne oldu orada? Ha. Şimdiden arkadaşlar bu arada ben bayağı bir plaket aldım ha. Ciddiyim. Bekleyin arkadaşlar, bir oyunun kasması bir bitsin. <laughs> Bitti. Çok, çok iyi. Burası iyi mi acaba ya? Çekemeyenler patlasın, onlara çatlasın. E şu an nasıl videonun kamerası nasıl gözüküyor? Hiç bilmiyorum. Yemin ederim editte düzelteceğim. Yani düzelebiliyorsa. Mobilya dedik. Geralt. Gareth Bale. Gareth Bale. Nereye koyalım beyler? Şu en köşeye çöp. At gitsin. Koy baba. Koy baba. Ee, ben bir şey daha göstereceğim size de şimdi değil. Hayır. İkinci bölüm gösteririm. Ya ben bu bölüm bittikten sonra biraz kayıt dışı oynarım. Ah, ah yanlış. Hayır. Yanlış bastım, yanlış bastım, yanlış bastım. Geliştirmelerden böyle bir karşım. Azıcık göbek atalım karşım yani. Geliştirmelerden Wi-Fi router.
İki tane koy router gitsin ya. Şu an hepsini koymama gerek yok. İki tane koydum. Öyle bir kader ki bu. Ee, şöyle arkadaşlar ben bunları koyayım hemen geliyorum. Arkadaşlar bir iki dakikada koydum hemen. Birazcık bel fıtığı geldi arkadaşlar yani. Birazcık. Birazcık ya. Wi-Fi routerları koydum. <laughs> Bir yayın açayım ben. Yayından para geliyor. Stüdyoda açıksa siz de abone alırsınız oradan. Yayın açayım ben bir. P F F yayını. Bakın iyi izleyin şimdi. Bakın. İyi izleyin. yirmi dokuz bin K para geldi. Arkadaşlar bakın benim şöyle bir taktiğim var. Rahatsız oluyorsanız şöyle bir saniye. Bir saniye. Rahatsız oluyorsanız ben rahatsız oluyorum da. <laughs> Az gelsin bari sesi. Bakın. Böyle biraz otomatik kasın, tamam mı? Bunlara basın. Biraz basın, biraz mutlu olsun deyin. Şöyle bastık, tamam. Sonra salın. Ben öyle yapıyorum. Şimdi biraz kassın. Siz de uzatılmış yani kastıktan sonra ben görürsünüz siz. Bay bay. İşte böyle bir A F K durum gördüm, A P K. A F K işte. Kassın sonradan ben size geleyim. Arkadaşlar on milyona yakın para aldık. Bence güzel. İyi, hoş, kibar. Bir de bakın V R'dan bir, bir video çekim görün. İlk videoya, ilk oyunu açmışız sadece. Aa, ilk oyun parkur. Ben parkur yapamam arkadaşlar, hadi. Yok, imkanı yok benim parkur yapmam. Boşuna. Boşuna. Ben parkur yap yok. Benle parkur alaka yok. Alakası yok yani, ben ve parkur bir bir yanımıza gelmeyin yani. Sakın da bana yorumlara parkur markur yazmayın. Allah. Yemin ederim.
Selamünaleyküm abi, ben senden abone olmaya geldim. elli milyar. Sen de gel abla. yüz milyar. bir milyar, elli milyar, yüz milyar, beş milyar. Aynı anda aldık lan bütün plaketleri. Ben bunlardan al al arkadaşlar bir beş milyar alayım. Bir abone ver misin? Param çok az ya. Param olsa biraz. kırk beş milyona bir şunu sipariş edeyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar ben de şurada bir A F K abone kasayım. Geliyorum. Arkadaşlar kamera düştü. Siz gelene kadar ben bir trilyon oldum. Ya. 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 bir trilyon abone olduk. Paramız da o kadar olsa güzel olur. Ben söylediğim gibi video dışı kasacağım, bayağı bir kasacağım. Bugün ikisi bile gelebilir bak. Bugün ikisi gelebilir. Bak. Oh, ikisi net gelir bugün hatta ya. Heyecandan. Bugün var ya arkadaşlar yayın dışı bayağı kazanmaya. Şu an bir trilyon ya. bir Q A Q E falan olana kadar kasarım. Şimdi arkadaşlar size videoyu bitirmeden önce şeyi göstereceğim. Şunu. Şunu seçelim. V R'ı göstereceğim size. V R'ı göstermek için göstermek için bu kadar uzun oldu video. Şunları vuruyoruz. Bu arada zevkli ha. Şu an mouse sesi gelebilir. Çok özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Dostum. Lan ölsene artık. Lan öl. Lan öl. Lan yanımda ne işin var? Şurada bir tane var. Ölmesi lazım onun ama. Canımız yok bu arada. O en güzeli. Canımızın olmaması. Brother öl. Bakın normalde yüz oluyor ya. Bunda kaç oluyor biliyor musunuz? Bir tane daha ölerim. Kusursuz. Bir bu. Bunda kaç oluyor biliyor musunuz? Bunda bin oluyor. Bin. Bin. Bildiğin bin. Güzel.
Yani iğrencini bilebiliriz. Bakın bin. Bakın gördünüz değil mi? Bin. Bildiğim bin. Bildiğim bin. Bakın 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 bakın. İyi izleyin bakın. Abone yerine iyi bakın. yirmi beş bak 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 bak. Bak üç milyar. Oğlum niye bu kadar para geldi? on milyar para geldi. on milyar para geldi. Ben gidiyorum. Penthouse alalım arkadaşlar bir de videoyu bitirmeden. Gelin bir penthouse alalım ya. Gelin. Bu ev çok küçük. Bu ev çok küçük. Lan ben. Arkadaşlar penthouse'a gidelim be. Penthouse. Penthouse. Selamünaleyküm. Hoş geldin Eray Bulut. Evlerimize bir göz at atalım abla. Atalım derken yani. Bir milyarlık evi aldım. Almak istiyorum evet. Aldım. Teşekkürler. Teşekkürler. I am, I am, I am. I am üstün zekalı I Q bir milyon. Yani biliyoruz işte kardeşim. İngilizce. O ne diyor ben bilemem. İngilizce. İngilizce. Haydi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Parama falan bakın bir lan. Bakın. Şöyle. Elmas da var. Ve ben. Neredeyim lan ben? Ne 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 ne. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın. Şurada bir ekran çıktı değil mi? Onlara basın. Görüşürüz. Bay bay.